Efkarım var, zarım var. Değme felek, değme, değme tenime benim. Değme felek, değme, değme tenime benim. Gül yüzlü cananı dost dost evden aldırdım. Hazan yeli değdi dost dost dalıma benim. Değme felek, değme, değme tenime benim. Değme zalim, değme, değme tenime benim. Lokman hekim gelse dost dost sarmaz yarayı. Hilebaz dost inen dost dost açtım arayı. Hilebaz dost inen dost dost açtım arayı. Ne köşkümü koydu dost dost ne de sarayım. Baykuşlar tünedi dost dost dalıma benim. Değme felek, değme, değme tenime benim. Baykuşlar tünedi dost dost dalıma benim. Değme zalim, değme, değme tenime benim.
Soba basın.
Hı?
Soba basın.
Devam etsin ya.
Bardak var mı?
Masa ara vermeden devam edersin
Çay yok da oku.
Ya git.
ya.
Bardak var mı?
Çay yok lan. Ver lan şekeri.
Aa, var var da bardak daha çıkar. Kaşığını versene yavrum.
Buyur abi.
Al. Yeşil patlat bir şarkı da sen.
Tam patlatacak adamı gördüm.
Kaside oku ya sen. Sen kaside oku, şarkı bilmiyorum.
Kanka versen onu, al onu üstünden.
Evet. Lan yağmur mu geliyor?
İyi yes. Güzel.
Nasıl olsa yedik.
Yağmurun da vaktidir.
Şöyle kendimi de bir göstereyim orada.
Gel gel, eksik olma gel.
Bir gelin ağlıyor hıçkırık dolu. Garibim bir derdi var belli belli. Sordum hatırını gözlerim doldu. Çirkinle yaşamak zor belli belli. Belli belli, belli belli. Zor kardeş belli belli.
Belli belli, belli belli, zor kardeş belli belli. Bir de hal bilmeze düşersen eğer, bir damla gözyaşı dünyaya değer. Söyletme kötüyü, kendini över. Onun da günahı var belli belli. Belli belli, belli belli. Zor kardeş belli belli. Karın erimez, erise de akar suyun yürümez. Bizde derler babasızlar büyümez. Dağlar geri verin, verin kardeşim. Dağlar bana geri verin kardeşim. Öle kardeş öle, kardeş acısı. Öle kardeş öle, kardeş acısı. Cigere işlemiş çıkmaz acısı. Yüreğe işlemiş çıkmaz acısı. Sabahından esti kanlı bir sazak. Felek bize kurmuş kötü bir tuzak. Kardeş derdimizi biz kime yazak? Dağlar geri verin, verin kardeşim. Dağlar bana geri verin kardeşim. Öle kardeş öle, kardeş acısı. Öle kardeş öle, kardeş acısı. Ciğere işlemiş çıkmaz acısı. Yüreğe işlemiş çıkmaz acısı.
Bu kimmiş ya, bir araya.
Neyse gel o yana yukarı gel. Ses ne var?
Kız nereye nereye değirmene deriye, değirmende sıra var dön geriye geriye.
Hayvan. Merhaba.
Değirmen karaçalı fıstanı alacalı, oğlan Karahisarlı gelin alucaralı.
Kimsin tanıyamadım biraz sesini herhalde. Yok ya.
Ne yapıyorsun?
Değirmen karaçalı fıstanı alacalı, oğlan Karahisarlı gelin alucaralı.
Ne yapayım abi? Vallahi aynen öyle.
Değirmende dayı var, demligi var, çayı var, İki inek bir eşek bir de yavru tayı var, tayı var.
Ha. Hayırlısı ya.
Değirmen karaçalı fıstanı alacalı, oğlan Karahisarlı gelin alucaralı.
Geldik de sanki iyi mi geçti? Ne abi geldik arabanın turbosunu bozduk. 1 milyar tuttu.
Değirmen karaçalı fıstanı alacalı, oğlan Karahisarlı gelin alucaralı.
Ondan, yok ondan sonra da bir dinle. Bir dinle. Ondan sonra da dün Sena düştü, bileğini kırdı. Evet işte öyle.
Dağlan.
Pazartesi de onu Trabzon'a götüreceğim çocuğu.
Bakayım Allah Ha.
Yani.
İki güzel yan yana bayıldım Neslihan'a, iki güzel yan yana bayıldım Neslihan'a, ben onu çok sevmişim git bana iste ana, oy benim Neslihan'ım, kanım kaynadı kanım kız senden ayrılamam, özlerim seni canım özlerim seni.
Sen ne yapıyorsun? Ne yapayım vallahi bir yaramazlık yok ya. Geldik de dinlenelim diye işte böyle ufak tefek geçiyor işte. Olur. Siz ne yapıyorsunuz? İyi Allah.
Oy benim Neslihan'ım kanım kaynadı kanım kız senden ayrılamam, özlerim seni canım özlerim seni.
Allah uzun ömür versin.
Neslihan'ım nar gibi taze yağmış kar gibi, Neslihan'ım nar gibi taze yağmış kar gibi, ele eder işmar eder bana gönlü var gibi, ele eder cilve eder bana gönlü var gibi.
Değil mi? Ayrı.
Oy benim Neslihan'ım kanım kaynadı kanım kız senden ayrılamam, özlerim seni canım özlerim seni, özlerim seni canım özlerim seni.
Ha. Ya ben ha iyi yapmışım. Benim de gelmem de çok karışıktı. Ya bir şimdi Kızılay'da